Türkiye'nin en yeni kanalı, en dandik kanalı CAART CUURT TV'ye hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, çenem düştü herhalde dedim. Kusura bakmayın. Sıcaklardan dolayı telefon kendi kendine kapanma modumuna giriyor. Ben de anlayamadım. Arada bir açmak zorundayım. Gene kapandı. Evet arkadaşlar, telefonum kapanıp duruyor zart bart. Ben de anlayamadım. Artık bunları ekleyerek videoyu yapacağım. Gördüğünüz gibi dağa doğru çıkmaktayız. Dağın eteklerinden gideceğiz. Şu anda benden 3 kilometre uzakta Oberdorf dediğimiz bölgeye geldik. Buralarda gördüğünüz gibi yeşillik içinde, yaz olduğu zaman envai çeşit yeşillikler yaşanmakta ve görülmekte gördüğünüz gibi. İsviçre'nin esasında doğal hali bu. Ben de bilmiyorum. Çok yağmurlu olmasından kaynaklanıyor. Bir de çok sulak bir ülke. Evet, ileride yol herhalde biraz tamiratta, ağır gitmemiz lazım. Cihazlar var. Evet, hatta durmamız lazım geliyor. Dağın tepesinde ne işi var ben de anlamadım. Arkadaşlar şu sol taraftaki köşeyi göstereceğim. Değirmen var gördüğünüz gibi. Su değirmeni çok eski. Evet, şimdi sinyalim. Arada bir susmayı düşünüyorum. Arada bir manzaranın tadını çıkartın. Radyoyu da açtım. Arada bir radyo. Arka plan müzik açamıyorum. Çünkü açtığım zaman telif haklarına giriyormuş. Radyoyu açtım ben de. Arkadaşlar. Şu anda manzaraya başladık. Evet, dağın ortasında da bisikletli var. Arkadaşlar bu manzarada arkamda ve önümde araba almak istemem ama şu anda önümde ve arkamda araba var. İleride müsait bir yerde hafifçe sağa çekeceğim, birkaç saniye kalacağım, beni sola size. Siz görüyorsunuz şu anda tabiatı. Benden şu anda 5 kilometre uzaklıkta bir yer. Ben hemen şu ileride aşağıda oturuyorum. Gördüğünüz gibi şu doğaya bakarsanız görürsünüz. Evet, gene önüme aldım. Telefonu arada bir sağa sola çeviriyorum. Şu anda şurada sağda bir yere çekeceğim arabayı.
Evet, arkadaki arabayı önüme alacağım. Yol vereceğim. Yoksa daha rahat çekim. Ve şöyle bakarsanız arkadaşlar şu tarafa doğru manzaraya. Şu anda oturduğum bölgeden 5-6 kilometre uzaktayım. Şöyle size göstermek istiyorum. Yavaşça çevireyim derken hızlı çevirdim. Bir çiftlik evinin yanında durdum. Şu anda yine sola doğru gösteriyorum ve yoluma devam ediyorum. Bu çekimi özellikle sizin için çekiyorum sayın seyirciler. Bu da İsviçre çekimimin ilk çekimlerimden. Ayarımı da güzel yapayım ki güzel çekilsin. Ağır da gideyim. Daha güzel bir çekim alayım diye düşünüyorum. Ama kamera yerinde durmuyor arkadaşlar. Biraz amatörce olacak. Gördüğünüz gibi ağır ağır gidiyorum. Evet, bir araba gelecek karşıdan. Ve bayağı da hızlı. Basmışsınız da geliyor. Ve arkadaşlar gene arkamdan bir araba geldi. Çekim yaparken sevmediğim şeyler beni solladı. Gördüğünüz gibi reklamı da yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, geldiğimiz, yaşadığım bölgeyi çekiyorum şu anda. Burası Oberdorf'tan Lommiswil'e geçiş yapıyoruz. Lommiswil ise benim oturduğum köyün hemen yanındaki köy. Biraz yukarıda kalıyor. Ben size özellikle İsviçre'nin oturduğum bölgeyi çekiyorum. Şu anda ben bu bölgelerde oturuyorum gördüğünüz gibi. Yalnız bu ormanın içinde oturmuyorum tabii ki. Burası bana çok yakın. Stres atmak için de güzel bir yer. Bazen böyle gezer gezerim, çıkar. Bir ufak tur atarım yazın. Çok da hoşuma gider. İnşallah sizin hoşunuza gideceğinden eminim. Böyle Ramazan günün son günlerine doğru çektim, yaptım çekim size. Bir nebze insanın köyünü özlemesi, köy hayatını özlemesi. Lommiswil'e girdik arkadaşlar. Bu benden oturduğum şehre yapışık olan şehir, biraz yukarı kısmı. Yani oturduğum şehre sınır, köye sınır daha doğrusu. Böyle aramızda bir kilometre var. Ve şu anda durduğum yerden, şu anda geldiğim yerden ise aramızda birkaç kilometre. Burada gördüğünüz müstakil evler var. Böyle çekeyim. Genelde buralarda müstakil ev oturur. Millet böyle oturmayı İsviçre'de sever. Şehir içini sevmezler. Türkiye'de de bakın görün, şöyle görün. İşte burada parası olan, varlıklı olan, biraz varlıklı olan böyle yerlerde oturmayı tercih ediyor. Gördüğünüz gibi. Karşımızda yine bir çiftlik evi var herhalde.
Evet. Yani herhalde burada bir bina mı yapılacak? Dozer kepçe gelmiş. Bakın arkadaşlar. Burada gene çiftlik evin bahçesinde bir at var. Gördüğünüz gibi burada genelde hep beslerler yani. Sorun yok yani. Devamlı beslerler. Bunu görmeye alışırız. Özellikle yazın burada genelde çok inek görürüz. İnek görmeye çok alışığız. Atlar beslerler. At çok besler. At üstünde insanlar bu caddelerde yürürken görürseniz şaşırmayın. Şaşırmamak lazım. Çünkü İsviçre'de bu genel olarak bir kültür. At besleme, köpek, kedi ve çok çiftlik aralarında olduğu için, doğal çiftlik bir arada burada olduğu için ve köy yaşam tarzı. Burada Türkiye'deki köylerdeki gibi bir yaşam tarzı yok arkadaşlar. Buradaki dağ bak bu tepedeki köy bile yani uzak. Modernliğini görüyorsunuz. Her çeşit altyapı, üst yapıya sahip. Her çeşit teknik donanıma sahip. Yaşanacak köyler. Burası küçük bir köy. Biz diyoruz Lomosville. Ama Türkiye'deki köylere nazaran yine de biraz büyük, biraz daha modernleşmiş şehir. İşte böyle genelde köyler bu kadar modern olur. Burayı şehir demiyoruz, biz buraya köy diyoruz. Lomosville'in buranın bir köyü. İleride Selzach'a bir giriş yapacağız. Oradan da Bellach'a oturduğum yere gideceğiz. Ve sonra videoyu sonlandıracağım. Video 15-20 dakika sürebilir arkadaşlar. Kısa ya da uzun olabilir. Kesebilirim belki ama kesmemeye elimden geldiği kadar çalışacağım. Olduğu gibi size yansıtmaya çalışacağım videoyu. Biliyorum biraz benim için uzun bir macera olacak sizin için de. Gördüğünüz gibi buralar manzaralar. Ben size şimdi ileride manzara göstereyim. Bu evler aslında şöyle yandan baktığım ağır ağır geçim, biraz hızlı geçiş yapıyoruz. Onun için manzaraları göremiyorsunuz. Bakın şimdi Lomosville'den çıkıyoruz. Buradan Selzach'a gidiyoruz. Aşağı inseydim oturduğum köye inecektik Bellach'a. Ama ben yolu uzatacağım. 6 kilometre ileriye geçiş yapacağım. Ve bu manzaradan sonra iyice bir hızımı keseceğim. Ve size buradaki Alp dağları görünmüyor bu sefer. Normalde görünürdü buradan. Bakın şimdi şu doğa harikasını yavaşça size şöyle şuradan göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi oturduğum bölgeler, aşağıdaki şehirler, nehir geçiyor gördüğünüz gibi. Ve bu tarafı da şöyle çevirdiğim zaman buranın böyle daha ülke bildiğiniz bir cennet. Yazın burası harika oluyor. Kışınsa kar altında bembeyaz. O da apayrı bir güzellik yansıtıyor. Evet, burada yaşamak isteyen çok insan olmak isteyenler var.
İnşallah Allah nasip eder. Size şimdi gökyüzüne çıkışı göstereceğim buradan. Bu tünelden geçiş var. Herkese burayı şey yaparım. Bakın şimdi ağır ağır gideceğim. Buradan evet gökyüzüne, şimdi bu tünelden sonra gökyüzüne uçuş diyorum. Bakın yavaşça gidiyorum. Ve arkadaşlar gökyüzüne çıktık. Evet, şimdi aşağı doğru. Gökyüzüne küçük bir uçak görüyorsunuz ve tabiatı yavaş yavaş çekiyorum size. Görün diye. Bir de döndürerek. Evet arkadaş, inişe geçtik. Ve ağır ağır gidiyorum. Biraz uzayacak ama sizin daha net görmeniz için. Aşağıda çeşit karşıda nehirin karşısı dediğimiz köyler var. Aşağıda hemen nehir var. Görünüyordur yatağı, dikkatli bakarsınız. Ağara derler buraya. Bakın şu tarafta nehir görebilirsiniz. Dönerek gidiyor, kıvrılmış. Ağır ağır göstereceğim. Solothurn'un sol tarafta görünüyor. Bellach tarafı önce, sonra Solothurn. Gördüğünüz gibi. Ve koskoca vadinin arasında yüzlerce şehir. İşte gördüğünüz gibi İsviçre. İsviçre'yi merak edenler için çekim yapıyorum. Çekimi de ağır yapıyorum. Sizin için. Ağır ağır görmenizi istiyorum. Bakın şimdi burası Selzan köyü burası da. İleride aşağı şehrine gireceğiz. Köyün şehrine. Şu yan tarafta görüyorsunuzdur. Şimdi buradan böyle yavaş yavaş kıvralarak ineceğiz arkadaşlar. Karşıda gene bir çiftlik evi var. Bunun çiftlik evleri böyle. Sol tarafta yine bir çiftlik evi var, göstereyim. Buranın çiftlik evleri böyle genelde çok büyük olur. 4-5 binadan oluşur. Arazileri adamın burada gördüğünüz gibi yan tarafa doğru çekeceğim, göstereceğim. Eğer net görebilirseniz. Şöyle. Adamın öndeki arazisi bu. Tarlaları. İyi bak, atlar, inekler var gördüğünüz. Tavsiye söylemiş olduğum inekler şu anda. Çıkarmışlar yaz geldi diye. Dışarı. Bakın burada gene bir at var gördüğünüz gibi. Gene evin kendi atı. Pişt. Gördüğünüz gibi gene bir bisikletli dağda tur atıyor. İsviçre'de genelde herkesin evinde bisiklet vardır ki illaki bir evde çocuklardan büyüklere kadar 3-4 tane bisiklet var. Nüfusa göre kimilerinin 2 tane bisikleti olur. Ki yani zengin ülke.
Adamların evinde birer tane, ikişer tane, bilemedin 3 tane araba olur. Yani herkesin bir arabası olur evde. Herkesin bisikleti, küçük motosikleti, kimilerin büyük motosikleti tur atarlar. Motorcular dediğimiz. Hani adamların hobisi çok. Bunlar sporcu ülkedir. Spor da çok yaparlar. Yan tarafta yine dere geçiyor. Burada dereleriyle meşhurlar. Her yerde de var. Benim oturduğum yerde de dere var. Küçük dereler, dağdan akan, eriyen karların suları. Burası şu anda arkadaşlar Sezar'ın üst kısmı. Buradan eve geçiş yapacağım. Bakın. Arkadaşlar şöyle yavaş durayım. Sağ tarafta bu ağaçların arasında yanlarının içler yanları hep deredir yani. Dere geçiyor. Sesi duyuluyor zaten. Evet arkadaşlar. Güzel bir çekim yaptım. Biraz hızlanıp bir an önce ana yola çıkmak istiyorum. Oradan eve geçiş yapacağım. Şu anda buradan evim benim 3, 4 ya 5 kilometre falan olması lazım tahminen. Ve bunun 3,5 kilometresi falan, 3 kilometresi falan tarlanın arasından geçeceğiz gene. Doğal şeyin arasında. Gene ileride bir tamirat. Yaz geldiği zaman burada devamlı tamirat bitmez. Böyle küçük tamiratlar yaparlar ve uzun da sürer yani arkadaşlar. Böyle lamba da koyarlar. İşte geçti karşı. Yani anlatmaya gerek yok. Adamlar çalışma yapıyor. Biraz da geride durayım. Fazla gürültü girmesin. Lambamız bize yandı karşı. Evet, geçiyoruz. Yine çenem düştü. İsviçre arkadaşlar altyapıya çok önem verir. Ve hiçbir zaman altyapının sağlam olmasına önem verir. Kesinlikle ve kesinlikle altyapıda ödün vermezler. Yenile, bu yolu da gene yenilediler. Altyapısıyla beraber siyah olduğundan belli. Yeni asfalt döküldü. Yeni yeni yapılmış. Arkadaşlar şu anda benim evin oraya dönüyor. Şu anda Sezar'ın ana yoluna çıktık. Size gene bir doğa harikasından bizim oturduğumuz yeri göreceksiniz. Uzaktan oturduğum bölgeyi. Şansa yol boş. Ve arkadaşlar evet ana yola çıktık. Sağ tarafta gene bir çiftlik evi göreceksiniz arkadaşlar. Ağır ağır götüm çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi şu karşıdaki, ileride karşıda gördüğümüz ormanlık içi değil aslında orası. Ağaçlar içindeki köyde Bellach. Orada oturuyorum ben. Nereden geldik orayı göstereceğim. Merak edenler için. Biraz önce şu sol taraftan geldik arkadaşlar. Şu sol taraftan yukarı aralarından ormanın öbür tarafından geldik. Evet, Selzach'tan dağın eteklerinden. Şu anda arkadaşlar biraz hızlanmam lazım. Ve gördüğünüz karşıdaki köyde Bellach ve orada oturuyorum. Gördüğünüz gibi tarlaların aralarından gidiyoruz. Burada böyle. Yanında dağ var. Gördüğünüz gibi yüksek Yalçın Dağı dediğimiz dik. Oraya Weissenstein diyorlar. Beyaz taş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oturduğum yere doğru gidiyoruz. Bu şu anda 2 kilometrelik bir yol kaldı bu köye girmeye tam olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle bir yerde yaşıyorum. Tabii ki burada bizim ablamız, abilerimiz, kız kardeşimiz falan, enişteler, yengeler hepsi burada yaşıyor. Hatta aynı bloklarda oturuyoruz. Birbirimize çok yakınız. Yan yanayız, altlı üstlüyüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bellach'a yaklaşıyoruz. Zaten zaman da vakit de dolmak üzere. Uzun bir video yapmak istemiyorum. Videoyu da kesmek istemiyorum. Başlangıcında bir kendi kendine kapandı. Açıldı. Açmak zorunda kaldım daha doğrusu. Onu da ekleyebilirsem ekleyeceğim. Size böyle bir video İsviçre tanıtımı olarak çıkaracağım karşınıza. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ağır bir çekimle 60'a düşüyoruz ve Bellach'a giriş yaptım. Yandaki bir firma. İnşaat firması, küçük bir inşaat firması, orta derece. Aslında meşhur bir firma. Evet arkadaşlar, girdik. Ve oturduğum bölgede genelde garajlar meşhurdur. Gördüğünüz gibi sağlı sollu garajlar meşhurdur. Araba garajları, tamirhaneler. Evet arkadaşlar.
Şu anda oturduğum eve buradan 1,5 kilometre kaldı. Yani ortalama olarak bir dakikalık bir yolum var. Bu gördüğünüz sağlı solu yeşilliklerin etrafında hep binalar vardır. Yolların sağında solunda. Genelde burada yollar böyle. Yeşillik içinde. İsviçre'nin en büyük araba karoserisi önünden geçiyoruz. Çok büyüktür. Şu sağda gördüğümüz de camcı. Ve arkadaşlar bu sağda göreceğimiz şu anda mescit, ileride göreceğimiz. Hemen göstereyim. Hemen şu geliyoruz bu bina. Gördüğüm gibi hemen çeviriyorum şuraya doğru. Evet, bu bina mescit arkadaşlar. Evet, burası buranın Coop benzincisi. Ve arkadaşlar burada Müslümanlar çok yaşar, çok vardır. Şu anda gördüğümüz gibi Müslüman bir bayan. Arnavuttur kendisi aslen. Ve arkadaşlar videomu buradan biraz daha ileri gidip sonlandıracağım. Bir postaneye uğramam lazım. Evet, postaneye uğradıktan sonra sonlandırmayı düşünüyorum. Ki mecburum sonlandırmaya. Çünkü elimde taşıyıp içeri giremem. O gömi ana yolun sağ tarafı burası. O orman ağaçlı gördüğümüz yer, ormandaki demeyecektim. Gördüğünüz gibi karşıki dağların eteklerinden geçmiştik. Şu ileride sağ taraftan yukarısı işte Lommiswil. Size bahsetmiştim. Oradan geçtik yukarısından. Orayı da göstereceğim şimdi. Arkadaşlar burası oturdum Bellach işte şehri, köyü daha doğrusu. Şu sağ tarafa doğru tutacağım. Şu sağ tarafta yukarıda gördüğünüz yerler arkadaşlar. Bellach işte Lommiswil. Bellach burası. Bu ormanlık arkalarından gelmiştik.
Arkadaşlar bazı yerlerde camdan dolayı tam net olarak çekim yapamamışım sol tarafa doğru.
Ve arkadaşlar şimdi sonlandırıyor. Hadi görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın ve devamı videonun gelmesi için beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Ya camilime verin, ileride daha iyisi olacak.
Size nehirlerde ve birçok çekim yapacağım.